Cumhurbaşkanlığı kabinesi üç haftalık aranın ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplandı. Beştepe'deki toplantıda öne çıkan başlık İsrail'in Gazze'den sonra Lübnan'ı hedef alan saldırıları oldu. Hizbullah lideri Nasrallah'ı öldüren soykırımcı Netanyahu yönetiminin savaşı bölgeye yayma stratejisine karşılık Türkiye'nin atacağı adımlar görüşüldü. Gazze'de ateşkesin sağlanması için uluslararası alanda İsrail'e baskı uygulanmasına yönelik girişimler değerlendirildi. Toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için gittiği Amerika Birleşik Devletleri'ndeki görüşme, kabul, temas ve ziyaretleriyle ilgili kabine üyelerini bilgilendirdi. Kabine bir Ekim itibariyle başlayacak yeni yasama yılına dair hazırlıkları da görüştü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getirilecek düzenlemeler ele alındı. Bu kapsamda Siber Güvenlik Başkanlığı'nın kurulmasıyla yeni ve sivil anayasa çalışmaları da değerlendirildi. Ekonomi başlığında ise orta vadeli program kapsamındaki hedefler gözden geçirildi. Kabine toplantısında terörle mücadeleye de mercek tutuldu. Yurt içinde ve sınır ötesinde devam eden operasyonlardaki son durum değerlendirildi.